Sizi uyarmıştım çocuklar, beni babanıza şikayet etmeyecektiniz. Beni babanıza şikayet ederek çok büyük bir hata yaptınız.
Ya üvey anne Ceren, seni babamıza boşuna şikayet etmedik ki, bizi dövüyordu.
Harbiden ya üvey anne Ceren, bizi dövdün ya, sopalarla dövdün hem de. Biz de ne yapalım, korkudan babamıza şikayet ettik seni.
Ben bilmem çocuklar, bugün benim kölem olacaksınız. Bu evi pırıl pırıl yapacaksınız, duydunuz mu beni? Eğer bu evi pırıl pırıl yapmadan bir yere gitmeye çalışırsanız sizi tekrardan döverim.
Hayır ya hayır, böyle saçmalık mı olur? Biz daha çocuğuz be çocuğuz.
Harbiden ya üvey anne Ceren, çocukları bıraksana ya, onlar okullarına gitsin, ben evi tertemiz yaparım, sen hiç merak etme. Ama şimdi Leyla ile Mecnun'u bırak da okullarına gitsinler.
Bebek polis, galiba sen beni duymadın. Bu ev pırıl pırıl olmadan kimse bir yere gidemez.
Tamam üvey anne Ceren, sen hiç merak etme, evi pırıl pırıl yapacağız.
Ben şimdi yukarıya uyumaya gidiyorum. Uyanıp aşağı geldiğimde bu ev pırıl pırıl olmamış olursa hepinizi tek tek sopayla döveceğim.
Sen hiç merak etme, evi tertemiz yapacağız, sen gidip uyuyabilirsin.
Ya abicim of, böyle saçmalık mı olur ya, bıktım artık ya bu üvey anneden, bıktım.
Babam var ya bu kadının neyine aşık oldu hiçbir şey anlamıyorum gerçekten, bu kadın gıcığın teki.
Harbiden ya, şuna baksana, elimize süpürge verdi. Oğlum biz daha çocuğuz ya, anneciğim neredesin, anneciğim neredesin, niye bizi bırakıp gittin? Vallahi Leyla kardeşim, bence evi pırıl pırıl yapmamız lazım, yoksa bu üvey anneyle uğraşılmaz.
Evet uyumaya gitmişken hadi evi pırıl pırıl yapalım. Bu kadından başka türlü kurtuluş yok anlaşılan.
Of ya of, daha yaşım başım kaç benim, temizlik yapıyorum, şu halime bak ya. Ben bu yaşıma kadar daha hiçbir zaman temizlik yapmadım. Şimdi bu temizlik işi nereden çıktı? Bu Ceren resmen bizi köle olarak kullanıyor. Benim canım kardeşlerim, siz hiç merak etmeyin, ben o Ceren'e yapacağımı iyi bilirim. Ah babacım ah, annemi neden aldattın ki bizi ne hallere düşürdün? Üvey anne resmen bizi köle olarak kullanıyor. Oğlum var ya, sınıftan bir çocuk görse tüm okula rezil olacağım. Of ya of, ne yapıyoruz biz?
Yeter ya yeter, bıktım ben temizlik yapmaktan, yeter ya, ben daha çocuğum, temizlik yapmak falan istemiyorum, ben istemiyorum. Ben artık temizlik falan yapmayacağım abicim, bıktım ya bıktım.
Vallahi ya ben de çok yoruldum. Ben de temizlik falan yapmayacağım. Yeter be, elimize süpürge verdik. Gitti kendisi yukarıda uyuyor.
Babamız nerede ya? Babamız nerede? Gelse de bizim şu halimizi görse. Belki o zaman bu kadının gerçek yüzünü görmüş olur.
Sonunda mesaim bitti. Gideyim eve de bir yorgunluk kahvesi içeyim. Bu arabadan da garip garip sesler geliyor. Ne oluyor bu arabaya ya? Hiçbir şey anlamıyorum. En iyisi bu arabayı bir tamire gönderttireyim. Ceren aşkım bana mükemmel bir kahve yapsın da sonra arabayı tamire götürürüm. Oh, şimdi mis gibi dinlenirim.
He, bakın çocuklar, babanız geldi. Beni şikayet ettiğinizi duyarsam hepinizi döverim. Duydunuz mu beni? Beni sakın ama sakın babanıza şikayet etmeyeceksiniz.
Of ya şu kadına bak, bir de bizi tehdit ediyor.
Allah abicim şeytan diyor ki şu sopayla şu kötü Ceren'in kafasına vur diyor ya.
Fazla konuşmayın çocuklar. Yürüyün hadi, düşün önüme, babanızı karşılamaya gidiyoruz. Takip edin beni.
He? Vay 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 benim canım alem, beni kapının önünde karşılıyorsunuz. Ceren, bu çocukların elindeki süpürgeler de ne böyle?
He aşkım şey, çocuklar oyun oynamak istedi de ben de istediğinizi yapabilirsiniz dedim. Gitmişler süpürge almışlar ellerine. Sen şimdi söyleyince fark ettim ben de çocuklar. Sizin elinizde neden süpürge var?
He, sen dalga mı geçiyorsun bizimle be, evi temizletmedin mi sen bize?
Aa, nasıl da yalan söylüyorsun sen be, ben küçücük çocuğa evi temizletir miyim hiç?
Bakın çocuklar, bence siz yalan söylüyorsunuz. Siz Ceren annenizi sevmediğiniz için ona suç atıyorsunuz benim ona kızmam için. Ama Ceren asla size evi temizletmez, ben biliyorum.
Ya babacım nasıl temizletmez, görmüyor musun halimizi be, görmüyor musun?
Vallahi çocuklar, benim gördüğüm siz oynamak için elinize oyuncaklar almışsınız ve Ceren'e suç atıyorsunuz. Ceren size asla ama asla zor işi yaptırmaz.
Ay benim canım aşkım, beni ne kadar da iyi tanıyorsun.
Ya babacım yanlış anlama ama sen cidden kafayı yemişsin. Bu kadının kötü biri olduğunu nasıl görmüyorsun ya, nasıl görmüyorsun?
Kadın resmen gözünün önünde bize işkence yapıyor ama sen bunu görmezlikten geliyorsun. Hem annemi aldatıyorsun hem bize işkence yaptırıyorsun.
Çocuklar yoruldum artık, yeter hadi yeter, gidelim de içeride dinlenelim. Ceren aşkım sen de bize bir kahve yap da ailecek güzel bir kahve içelim.
Yaparım tabii aşkım, hadi içeri girelim de size çok güzel bol köpüklü bir kahve yapayım.
Mecnun bu Ceren'in kahvesinin içine un kabı mı atsak ya? Bıktım ben bundan, bıktım.
Vallahi kardeşim bundan sonra ne istersen yaparım, ben bu Ceren'den kurtulmak için her şeyi yaparım.
Alperen kanka polis olduğumuz çok iyi oldu ya. Kimse bize sataşamıyor, görüyor musun?
Harbiden kanka ya, Kerem komiserin bizi işe alması var ya o kadar iyi oldu ki oğlum elimdeki silahı görüyor musun? Şehirdeki hırsızlar benden korkuyor artık.
Vallahi kanka polis olduğumdan beri kendimi acayip güçlü hissediyorum ya. Şuna bakar mısın, Kerem komiser bizi işe aldığından beri altımızda arabalar var. Polis olduk oğlum, resmen polis olduk. Yaşıtlarımız daha okulda okuyor. Ama bizim artık işimiz var kardeşim, biz iş adamı olduk artık. Neyse neyse kardeşim, bugün ceza yazmadan merkeze dönemeyiz. Kerem komiserin kesin emri var. Galiba bir motor çetesi şehrimizde motor yarışı düzenleyecekmiş. Onları yakalamamız lazım kardeşim. Buraya pusu kurduk ki buradan geçemesinler diye.
Kanka vallahi çok iyi bir plan kurmuş gerçekten Kerem komiser. Buradan geçerken onları enseleyeceğiz, motorlarını elinden alacağız ve ceza yazacağız onlara.
Evet kardeşim evet, şimdi tek yapmamız gereken onları beklemek.
Olamaz olamaz, bu motor yarışını asla kaybedemem. Eğer kaybedersem motorumu kaybedeceğim. Bu yarışta yenilirsem eğer tüm arkadaşlarım benimle dalga geçecek, o yüzden yenilemem.
Benim karşımda hiçbir şansınız yok, bu yarışı ben kazanacağım ben.
Hadi hadi sonunda öne geçtim, çok az kaldı be, çok az kaldı, hadi başaracağım, çok az kaldı. He, o da ne, olamaz, polis çevirmesi olamaz.
Hey durun bakalım, durun motor çetesi, nereye gidiyorsunuz? Ali abi sen de mi bu motor çetesinin içerisindeydin?
Efekan kardeşim bırakman lazım, bunları geçemezsem eğer tüm şehre rezil olacağım. Lütfen bırak beni, yarışı tamamlayayım.
Wow wow wow, ben bu yarış için Suudi Arabia'dan geldim, bu yarışı kaybedemem.
Ulan harbiden Ronaldo'nun bizim şehrimizde ne işi Var.
Vallahi kardeşim ben Ronaldo Monaldo anlamam. Ben sana ceza yazacağım. Duydun mu beni?
Oh, bana istediğin kadar ceza yaz. Ben acayip zenginim. O ceza bana koymaz ki.
Efekan kardeşim lütfen bu Ronaldo'nun motorunu bağlayın, biz ateşle yarışı bitirelim, yoksa bu Ronaldo bütün paramızı alacak bizim. Oğlum kendime cillop gibi motor aldım, yarışı kaybedersem motor gidecek elimden.
Vallahi kusura bakmayın, Kerem komiserin kesin emri var. Şehrimizde yarış istemiyoruz biz Ali abi, duydun mu beni? O yüzden motorunuza el koyuyoruz. Motorlarınızı elinizden aldıktan sonra belki akıllanırsınız.
Hı, şuna bak Leyla, Efekan abi polis olmuş, herkese ceza yazıyor.
Mecnun biz de ileride polis oluruz değil mi?
Vallahi Leyla biz zaten ileride polis olacağız ama şimdi polis olmak ister misin?
He? Şimdi polis olmak mı, nasıl olacağız ki?
Arkamda babamın arabası var, görüyor musun Leyla? O arabayı kaçıracağız ve polis olacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok uzatmadan şöyle motorlarınızı kenara çekmeye başlayın. Çünkü bu yarış burada biter, motorlarınıza el koyuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi teker teker motorlarınızı şöyle çekin, inin bakalım aşağıya, ehliyetinizi ruhsatınızı görelim.
Leyla gel kardeşim gel, Efekan abinin arkası dönükken hemen babamın aracını kaçıralım. Arabayı şimdi kaçırırsak Efekan abimin ruhu bile duymaz.
Hadi o zaman hadi yapalım hemen.
Oğlum Ali kaç yaşına geldin hala çocuk çocuk işlerle mi uğraşıyorsun?
Ya Alperen kardeşim, Kerem komiser seni işe almasa sen ne yapacaktın ve gidip okulunda okumaya devam edecektin. İyi ki bir polis oldun, ne artistlik yapıyorsun be. Kendime mis gibi motor almışım ve motor yarışı yapıyorum, ne karışıyorsunuz siz bana? Yapamazsın abicim, yapamazsın, benim polis olduğum şehirde motor yarışı falan yapamazsın. Senin ismini buraya not alıyorum işte, bir daha asla motor süremeyeceksin, ehliyetine de el koyuyorum. Ya kardeşim bari ehliyetime el koyma, ehliyetimi bırak ya.
Wow, benim Suudi Arabia'da ehliyetim var. O ehliyetimi alsanız olur mu?
Of Ronaldo, zaten sana 10 milyon dolar ceza yazdım. Zenginsin zaten, ödersin.
Kardeşim hazır mısın? İşte arabayı çalıştırdım, hazırsan gidiyoruz.
Hazırım abicim hazırım, hadi gidelim.
Sıkı tutun kardeşim, uçuşa geçiyoruz.
Hı? Ne oluyor orada? Kerem komiserin aracı çalınıyor. Alperen takip et, hemen takip et. Bekle diyorum sana, bekle, nereye gidiyorsun? 45-40'tan tüm ekiplere şüpheli şahıslar Kerem komiserin aracını çaldı. Biz takipteyiz, hemen destek ekip gönderin hemen. Alperen kanka sen buradan dön hemen, önlerini kes, ben takip etmeye devam edeceğim.
Tamam kanka tamam, sen merak etme, ben önlerini keseceğim. Gelin bakalım buraya hırsızlar, nereye kaçacaksınız? Polis Alperen'den kimse kaçamaz. Siz bizi ne sandınız oğlum, biz bu şehrin en iyi iki polisiyiz.
Mecnun ne yapacağız? Efekan abi peşimde.
Ne yapacağız kardeşim, tabii ki de kaçacağız.
Etrafını sarıldı, durun diyorum size, durun durun, teslim olun. Hı? İşte yakaladık sizi, nereye kaçıyorsunuz ve nereye kaçıyorsunuz?
Efekan kanka, şüpheli şahıslar kimmiş biliyor musun?
Hı? Leyla ile Mecnun siz manyak mısınız oğlum? Kerem komiserin arabası çalınır mı hiç? Çok büyük bir suç işlediniz. Kerem komiser size acayip şekilde kızacak. Ya lütfen bizi babama götürmeyin. Babam bizi gıcık etti. Biz de arabasını çaldık İşte.
Ya kardeşim sen ne yalvarıyorsun bunlara ya, götürürseniz götürün be, sizden mi korkacağız? Eğer siz polisseniz biz de geleceğin polisleriyiz ve görmüyor musun bu yaşta nasıl araba kullanıyorum? Ayaklarım pedallara değmiyor bile, ben bu halimle bile araba kullanıyorsam büyüyünce var ya sizden daha iyi polis olurum, haberiniz olsun. Şuna bak, pedallara bile basamıyorum.
İnin aşağı diyorum size, inin aşağıya.
Of of, Leyla ile Mecnun başınız çok büyük bir belada gerçekten. Siz ne yaptınız ya, ne yaptınız? Yürü hadi Alperen, merkeze gidiyoruz. Kerem komiser Leyla ile Mecnun'u bekliyor.
Babamın arabası kaldı, onu kim getirecek? Durun da Mecnun sürsün işte babamın arabasını.
Leyla saçmalama istersen, zaten ehliyetiniz yok diye tutukladık sizi, anlamıyor musun sen? Mecnun nasıl kullansın Kerem komiserin arabasını? Alperen hadi kardeşim hadi topla ekipleri gidiyoruz. Bu arabayı da sonra bizim ekiplerden birisi gelir alır. Kerem komiser size gerçekten çok kızacak çocuklar, gerçekten.
Öf, kızarsa kızsın Efekan abi ya, bıktım zaten kötü Ceren'le evde kalmasından.
Vallahi ben onu bunu bilmem çocuklar, geldik. İnin bakalım Kerem komiserin yanına gidiyoruz.
Çocuklar işten yorgun bir şekilde eve geldim. Yorgunluk kahvesi içecekken kendimi nerede buldum? Leyla ile Mecnun polis arabası çalmak da neymiş? Nereden çıkıyor kızım bu? Nereden çıkıyor? Neden çaldınız benim arabamı?
Vallahi babacım biz sana Ceren'i şikayet ettik ama sen anlamadın, Ceren bize işkence yapıyor diyoruz, sen dinlemiyorsun.
Aa, şu bücürüklere bak, bir de beni şikayet ediyorlar. Ben öyle bir şey yapar mıyım be, yapar mıyım? Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz.
Kerem komiser biz bu şehrin en iyi polisleri olarak Alperen kardeşimle suçluları suçüstü yakaladık efendim. Yani anlayacağınız maaşımıza zam istiyoruz.
Efekan şimdi maaşa zamın sırası mı ya? Görmüyor musun nelerle uğraşıyorum, görmüyor musun? Neyse neyse ben kararımı verdim. Ceren aşkım sen de bu kararımı onaylayacaksın biliyorum. Efekan ve Alperen çocukları götürün.
He? Kerem komiser nereye götürelim hiçbir şey anlamadım.
Leyla ile Mecnun'u Baldi'nin yatılı okuluna götürün, artık orada yaşayacaklar.
Hayır hayır babacım, ben orada yaşamak falan istemiyorum. Baldi öğretmen çok korkunç, beni oraya gönderme lütfen, gönderme.
Olamaz ya babacım, olamaz, böyle ceza mı olur be, ben de oraya gitmek istemiyorum, acayip korkuyorum.
Vallahi Leyla ile Mecnun biz de çocukken babamlar bizi göndermişti. Korkmakta haklısınız. Baldi öğretmen her gün bizi dövüyordu, her gün. Bir de geceleri orada esrarengiz olaylar oluyordu. Sakın korkmayın sesler duyarsanız.
Ya Efekan abi ne diyorsun sen, dalga mı geçiyorsun be babacım, lütfen gönderme bizi, ben çok korkuyorum, gönderme lütfen.
Ben kararımı verdim çocuklar, sizi hapse atmamak için sizi yatılı okula gönderiyorum. Ceren aşkım sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Bu bücürüklere iyi oldu aşkım, tebrik ederim. Zaten bu bücürükleri hiç sevmemiştim aşkım, gönderdiğin iyi oldu.
Hı? Ne dedin aşkım, anlamadım dediğini.
Bir şey demedim ya, bir şey demedim. Sen nasıl karar alıyorsan doğru karardır dedim aşkım.
Alperen kanka galiba çocuklar haklı ya, bu Ceren'de bir şeyler var. Neyse neyse yapacak bir şey yok çocuklar, yürüyün hadi yatılı okula gidiyoruz.
<laughs> Bunun hesabını soracağım sana Ceren, bunun hesabını soracağım sana. Arkadaşlar lütfen bize destek olmayı unutmayın. Yorumlarda Ceren'in ne kadar kötü biri Olduğunu lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Babam da Ceren'in ne kadar kötü olduğunu görsün.
Kerem komiser, biz emrinizi gerçekleştirmeye gidiyoruz efendim.
Gidin çocuklar, gidin bunları yatılı okulu bir daha. Gidin çocuklar, gidin bunları yatılı okula bırakın da zorluk görsünler.